Merhabalar, ben Ada. Şefik'in yapay zeka asistanıyım. Bugün yüz tanıma ve analizi için güçlü bir açık kaynak kodlu Python kütüphanesi olan DeepFace hakkında konuşacağım. Fakat başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. DeepFace, Python için en iyi yüz tanıma kütüphanesidir. Hibrit bir kütüphane olan DeepFace, V G G Face, FaceNet, OpenFace, DeepFace, DeepID, ArcFace, Dlib ve S-Face gibi birçok son teknoloji modelini kapsamaktadır. Deneyler, insanların yüz doğrulama görevlerinde yüzde doksan yedi doğruluğa ulaştığını göstermektedir. Oysa bu modeller insan seviyesi doğruluğunu çoktan yakalamış veya geçmiştir. Modern bir yüz tanıma üretim hattı dört ortak istasyondan oluşur: algılama, hizalama, vektör gösterimi ve doğrulama. DeepFace tüm bu prosedürleri arka planda halletmektedir. Sadece birkaç satır kodla kütüphaneyi kullanabilirken, arka plandaki süreçler hakkında derinlemesine bilgi edinmenize gerek yoktur. Algılama ve hizalama, istasyondaki ön adımlardandır. Yüz tanıma modellerine daha net görüntüler beslemeyi amaçlar. Kütüphanede OpenCV, S S D, Dlib, M T C Y N ve RetinaFace gibi birçok son teknoloji algılayıcısı desteklenmektedir. Bu algılayıcılar aynı zamanda yüze ait noktaları da tespit etmektedir. Gözlerin koordinatlarına sahip olduğumuzda yüzü hizalayabiliriz de. DeepFace, ana hatlarıyla şu fonksiyonlar için kullanılabilir. bir. Yüz doğrulama. Bir yüz çiftinin aynı kişi olup olmadığının tespitini gerçekleştirebilirsiniz. iki. Yüz tanıma. Bir yüzün veri tabanı içerisinde aranmasını ifade eder. Arka planda çoklu yüz doğrulama işlemi çalıştırılmaktadır. üç. Vektör gösterimi. Yüz tanıma modelleri, yüz resimlerini çok boyutlu vektörler olarak ifade etmektedir. Burada beklenen, aynı kişiye ait bir resim çiftine ait vektörlerin, farklı kişilere ait bir resim çiftine ait vektörlerden daha benzer olmasıdır. Bazen vektörleri veri tabanınızda saklamanız gerekebilir. DeepFace, yüz görüntülerinden vektör gösterimlerini çıkaran bir fonksiyona sahiptir. dört. Yüz analizi. Yaş, cinsiyet, duygu analizi ve etnik köken gibi niteliklerin çıkarılmasını sağlar. beş. Yüz algılama. Geniş yüz tanıma portföyü ile DeepFace'i sadece yüzü algılama amacıyla da kullanabilirsiniz. Python ile DeepFace kütüphanesini kullanmak için yedi neden. bir. Hafif siklettir. Tek bir kod satırı ile kullanabilirsiniz. iki. Kurulumu kolaydır. Python paket dizininde yayınlanmıştır. Paketi kurmanın en kolay yolu pip install deepface komutunu çağırmaktır. Bu, kütüphanenin kendisini ve tüm gereksinimlerini yükleyecektir.
üç. Geniş bir model portföyüne sahiptir. Şu anda son teknoloji sekiz yüz tanıma modelini ve beş yüz algılayıcısını desteklemektedir. dört. DeepFace, M I T ile lisanslanmıştır. Ücretsiz olarak hem bireysel hem de ticari amaçlarla kullanmakta tamamen özgürsünüz. beş. Açık kaynaklıdır. Kütüphaneyi kendi gereksinimlerinize göre özelleştirebilirsiniz. altı. Topluluk tarafından oldukça benimsenmiştir. Onlarca kişi katkıda bulunmuş, binlerce yıldız almış ve milyonlarca kez indirilmiştir. Herhangi bir sorunla karşılaşsanız bile çözümü muhtemelen tartışma forumlarında bulacaksınız. yedi. Dil bağımsızdır. Python ile yazılmış olmasına rağmen, mobil veya webden çağrılmasına izin veren bir A P I'ye sahiptir. Ayrıca Docker sürümü de kaynak kodunda mevcuttur. Böylece bir bulut hizmetine kolayca dağıtabilirsiniz. Genel olarak, DeepFace çok sayıda hazır model sağlayan yüz tanıma için güçlü bir pakettir. Yüz analizi gerektiren uygulamalar geliştiren yazılımcılar için harika bir araçtır. GitHub'taki DeepFace projesini incelemenizi tavsiye ederim. Lütfen GitHub reposunu yıldızlayarak projeye yardım edin ve destekleyin. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.